Komisyonun tanım vererek, e, tanımı yaparak hukuki kurumu sorduğu başlıklar da var. Genel işlem koşulu onlardan birisi olabilir. Genel işlem koşulu şöyle tanımlanıyor. Bir sözleşme yapılırken düzenleyenin ileride çok sayıda benzer sözleşmede kullanmak amacıyla önceden tek başına hazırlayarak karşı tarafa sunduğu sözleşme hükümleri. Bakın hemen devamında örnek veriyorum. Daha iyi oturacaktır. Kredi sözleşmeleri. Banka, şimdi tanımı onun üzerinden düşün. Banka bir sözleşme yaparken çok sayıda benzer sözleşmede kullanmak amacıyla hazırlıyor. Önceden tek başına hazırlıyor ve senin önüne koyuyor. Sen bunları değiştirebilir misin? Tartışabilir misin? Hayır. Sana kabaca diyor ki işine gelirse ister imzala ister imzalama arkadaşım diyor. Hizmet almak istiyorsan, kredi almak istiyorsan bunu imzalamak zorundasın diyor. İşte bu koşullara genel işlem koşulu diyoruz biz. Kötüye kullanılabilir mi? Kullanılabilir. Kötüye kullanılabilir olduğu için de Borçlar Kanunu özel düzenleme yapmış. Kötüye kullanmasını engellemeye çalışmış. Direkt genel işlem koşulu deyince aklına kredi sözleşmesi, G S M firmalarının, internet firmalarının sözleşmeleri gelsin aklına. O sözleşmede önceden hazırlıyor taraf, karşı taraf çok sayıda sözleşmede kullanmak amacıyla hazırlıyor ve tartışmaya açık değil o sözleşme hükümleri. Kötüye kullanılabildiği için de <clears throat> yazılmamış sayılma yaptırımı düzenlemiş yasa koyucu. Yazmamış sayıyoruz. Biraz önce gördük aslında kısmi butlan diyebilirsin buna. Kısmen geçersiz sayıyoruz bazı hükümlerini. Karşı tarafın menfaatine aykırı genel işlem koşulları sözleşmenin kapsamına girmesi, sözleşmenin yapılması sırasında düzenleyenin karşı tarafa bu koşulların varlığı hakkında açıkça bilgi verip bunların içeriğini öğrenme imkanı sağlamasına ve karşı tarafın da bu koşulları kabul etmesine bağlıdır. Aksi takdirde genel işlem koşulları yazılmamış sayılır diyor. Çok tuhaf ifade etmiştim yasa koyucu. Aslında söylediğini biliyor musun? Banka sana diyecek ki ya Muhammed, seninle yaptığımız kredi sözleşmesinin üçüncü maddesi, yedinci maddesi, on ikinci maddesi veya yirmi yedinci maddesi senin aleyhine haberin olsun diyecek. Bak sana açıkça bunlar hakkında bilgi verecek. Sen de bunları açıkça kabul edeceksin. O açıkça bilgi vermemişse ya da sen kabul etmediysen biz bunları ne sayarız? Yazılmamış sayarız. Senin menfaatine aykırı işlemlerin senin hakkında uygulanabilmesi için ilgili kurumun bunları sana açıkça bildirmesi, senin de bunları açıkça kabul etmene bağlı. Yoksa yazmamış sayıyoruz. Başka yazılmamış sayılan var mı? Var birkaç tane daha, hemen sıralayayım. Ee, İşin niteliğine, sözleşmenin özelliğine aykırı işlemler de yazılmamış sayılır. Ne olabilir bu? Mesela ben ev kredisi çekiyorum bankadan. Banka o kredi sözleşmesinin içerisine diyor ki bana, senin diyor yazlığın varmış, yazlığının DASK'ını bizde yaptıracaksın diyor. Senin iki tane araban varmış, kaskoyu da bizde yaptıracaksın diyor. İki arabanın kaskosunu. İki tane de hayat sigortası yaptırmak zorundasın diyor. Yoksa diyor bu krediyi vermem sana diyor. Bakın ben ev kredisi çekiyorum. Neleri bana yüklüyor? İşte bu sözleşmenin niteliğine yabancı, işin özelliğine aykırı işlemler, bunları da yazmamış sayarız. Sözleşmeyi tek taraflı değiştirme yetkisi veren dürüstlük kuralına aykırı hükümler de yine yazılmamış sayılır. Bu genel işlem koşulları iş sözleşmeleri için de düşünülebilir. <clears throat> İş sözleşmelerinde de mesela sen de beş yıllık iş sözleşmesi yapıyor ve diyor ki sözleşmeyi bozarsa işçi işverene iki yüz elli bin lira ceza ödeyecek diyor. Ama işveren bozarsa işçiye ödeyecek demiyor. Burada da bir dürüstlük kuralına aykırılık söz konusu. Bunu da biz yazmamış sayarız. Yazılmamış sayılma. Turkcell yapıyordu sözleşmelerinde. Diyordu ki Turkcell iş bu sözleşme hükümlerini tek taraflı değiştirebilir diyordu. Buna ben imza atsam bile değiştiremezsin aga sen. Ben biliyor yasa koyucu mecbur olduğum için imza atmak zorunda kaldığım için, imza attığım için geçerliymiş gibi varsayacaksın ama hayır, yasa koyucu seni koruyor burada. Anlıyorum ben seni diyor canım. O krediyi almak için atıyorsun imzayı, ne derse yapacaksın ama korkma ben bunları zaten yazmamış sayıyorum diyor. Genel işlem koşulları ve yazılmamış sayılma yaptırımı. Genel işlem koşulları deyince aklına direkt kredi sözleşmesi gelsin. Ona göre bir tanım yapabilirsin. Tanımı birlikte yapalım tekrar. Bir sözleşme yapılırken düzenleyen tarafın ileride çok sayıda benzer sözleşmede kullanmak amacıyla önceden tek başına hazırlayarak karşı tarafa sunduğu sözleşme hükümleri genel işlem koşullarıdır. Bu genel işlem koşullarında gördün mü yazılmamış sayılma yaptırımı da gelmeli aklına.